Kıymetli izleyicilerim, çoğu insan koku almadan rahatsız olur. Koku alamıyorum, burnum kapalı, hiçbir şeyden rahat duyamıyorum. Buradan bir mütevellit rahatsızlıklarından dolayı bir tavsiyelerimiz var. Onların tekniklerini öğreteceğiz. Biiznillahü Teala o üzerinizdeki olan koku yerlerindeki masaj yerlerini yaparsanız o rahatsızlıklarınız gider. Elin şöyle burun kokuların dibine basarak öyle ters yönde biraz basıp var bu kıkırdağı. Ondan sonra elin şu yeri vardır. Şuraya bastın mı hemen acır. Üst tarafa. Biraz ona basacaksan. Bak acıdı bak. Şöyle buranın hemen şuradaki olan bu merdiyendir çakramız. Koku çakrası. Burayı bas kaldır, bas kaldır. Biraz sonra açılır. Burayla bura iki yerde. Bunları çok uygulayın. Çok günde 5 defa yapın. Efendime söyleyeyim 5 dakika yapın günde yeter. 2-3 defa da açılır zaten. Kalın sağlıcakla, not almayı unutmayın.